Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda OGM Materyal MEB Mobil Soru Bankası 9. Sınıf Fizik, Fizik Bilimine Giriş Test 3'ü çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Evet, birinci soru sesleniyor. Ey öğrenci diyor. Verilen büyüklüklerden hangisi vektöreldir? Arkadaşlar hemen anımsıyoruz. Vektörel dediğimde bir yön belirtmeli. Skaler dediğimde de sadece bir büyüklük belirtmeli. Adet vesaire gibi şeyler. Skaler büyüklüktür. Vektörel büyüklüklerde yön belirtir. Okuyalım. Hız. Hemen birinci şıkta vermiş. Evet arkadaşlar, hızın bir yönü vardır değil mi? Doğuya mı gidiyor, batıya mı gidiyor, sağa mı gidiyor, sola mı gidiyor? Süratin yoktur ama aman dikkat edin arkadaşlar. Kütle, zaman, basınç, sıcaklık gibi büyüklüklerin bir yönü olmadığı için vektörel değil skaler büyüklüklerdir. A diyoruz arkadaşlar. A'yı işaretliyoruz. Evet, biraz mor bir hal aldı. İleri tuşuna basıyoruz. İkinci soruyu okuyorum. İkinci soru der ki, fizik bilimiyle ilgili olarak yapılan höbülöp löp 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 açıklamalarından hangileri doğrudur? Şıklarımda gözüküyor. Okuyalım bakalım arkadaşlar hangileri doğruymuş. Bu arada net mi ya görüntü? Evet, gayet net. Gözüküyor yani. 1. Doğada gerçekleşen olaylar bilimsel düşünceyle açıklanır. Evet, doğru değil mi? Fizik bilimi de bununla gayet güzel ilgilenir. 2. Yapılan çalışmaların sonucu diğer disiplinlere de yansır. Tabii ki değil mi? Bütün bilimler birbirleri arasında etkileşim içerisindedir sevgili arkadaşlar. 3. Gözlem ve deneye dayalı bir bilimdir. Kesinlikle doğru. Yani her şey hesap kitap değil sevgili arkadaşlar. Hatta ve hatta ben bunu matematik anlatırken de söylüyorum. Gerçek hayatla ilişkilendirin arkadaşlar. Bizim zaten bütün bu öğrendiğimiz bilimler, matematik, fizik vesaire her şey bizim yaşadığımız hayata dair şeyler. Biz bunları anlayabilmek için bunları yapıyoruz. Tamam? Yani dersler ayrı, hayat ayrı. Öyle bir şey yok. Hayatın ta kendisi. Hani dersleri pek sevmiyor arkadaşlar ama ben çok severdim yani. Çünkü hayatı anlamama çok yardımcı olurdu. Ne dedik o zaman? Hepsi de var. 1, 2, 3. E dedim o zaman. E dedim ve devam ettim. Üçüncü soru şöyle sesleniyor. Bilim etiğine göre bir bilim insanı. Etik bir bilim insanı nasıl davranmalı acaba? Özelliklerinden hangisi bulunmalıdır? 3 tane söylemiş. Evet. Okuyalım bakalım ne diyor, nelerle karşılaşacağız. Belirli bir grubun çıkarı için araştırma sonuçlarını değiştirmek. Çok ayıp. <laughs> Yani bu bir bilim insanı ya da etik olması ile alakalı değil. Normal güzel bir insan, yani örnek bir insan değil mi? Böyle bir şey yapmamalı yani. Bir başkalarının çıkarları için çok ayıp.
Hiç görmemiş olayım bu şıkkı. 2. Kendisine ait olmayan çalışmaları kendi adıyla yayınlamak. Oo, iyice abartılmış. Çok ayıp. Bu da çok ayıp. Yani bilim insanı olmana gerek yok ki bunun ayıp olması için, değil mi sevgili arkadaşlar? Normal bir insan olarak bile yapmazsın bunu. 3. Başkalarının emeğine saygı göstermek. Oh, ne kadar güzel. Yani bu da bana sorarsanız bilim adamı olmaya, bilim insanı daha doğrusu olmaya gerek olmadan iyi bir insan olmanın hasletlerinden biridir. 3. Ben olsam yalnızca 3 yaparım. Evet, 3'ü işaretliyoruz. C'yi daha doğrusu. Hop, 4 ile devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü soru nasıl sesleniyor? Fizik bilimi diğer disiplinlerle ilişkilidir. Evet, bunu hep konuşuyoruz, konuştuk. Buna göre verilen fiziksel olaylar ile ilgili disiplin eşleştirmelerine hangisi yanlıştır? Okuyacağız ve hangisi yanlış olabilir? Paraşüt kumaşının dayanıklılığı spor. Evet, paraşüt sporu var değil mi? Atlıyor insanlar, zıplıyor. Fizik bilimiyle de gayet alakalı. Çünkü bu kumaşın dayanıklılığı vesairelerle ilgileniyoruz. Spor diyoruz. Tamam, gayet güzel. Ayın yörüngede dolanımı, evet. Değil mi? Kütle çekim kuvveti var biliyorsunuz. Temas gerektirmeyen kuvvetler ve pek çok elektromanyetizma alanlar. Evet ama ne demiş? Kimya demiş. Bak bak bak. Çok ayıp. Kimya arkadaşlar ne alakası var? C, D, E'yi de okuyalım. İyice emin olalım. Zaman kavramının görece oluşu felsefe. Evet. Burada nasıl açıklanır biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Mesela çok sevdiğiniz bir filmi izlerken ya da çok sevdiğiniz bir şeyi yaparken zaman diye hemen akar gider değil mi? Oysa hiç sevmediğiniz bir şeyle karşılaştığınızda o zaman bir türlü geçmek bilmez. İşte felsefeciler de böyle konuşur ve deriz ki zaman görecelidir. İkisi de 10 dakika sürmüştür yaptığınız şeyler ama diğeri size bir eziyet gibi geldiği için daha uzun, çok keyif aldığınız şey de çok kısa gelmiştir. D. Teknolojideki hızlı gelişim mühendislik. Evet. Üzerime alındım. Ben de bir inşaat mühendisi olarak ODTÜ inşaat mezunuyum sevgili arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. E. Yeryüzünün dalgalı hareketleri. Evet. Coğrafya. Coğrafyanın konusu. İyice emin olduk arkadaşlar. B'yi işaretleyip 5'e devam ediyoruz. 5. Ben bunu hatırladım. Sanki bir yerlerde vardı. Kazanımlarda da vardı değil mi sevgili arkadaşlar? Aşağıdakilerden hangisi fizik biliminin ilgi alanına girmez? Teleskopların çalışma prensibi optiğin alanıdır sevgili arkadaşlar. Görüşle alakalı değil mi? İçinde mercekler var. Optikle alakalıdır. Yanma olayı, dikkat edin buraya bir ünlem koyuyorum, açıklayacağım. Yanma olayı diyor. Oysa ateş, ısı değil mi? Yanmak bunlar fiziğin dalına girebilir. Küresel ısınmanın etkileri termodinamikle alakalı bilim dalına girer, alt dalına. Dünyanın manyetik alanı az önce Ay'la konuşurken evet temas gerektirmeyen kuvvetler arasında fiziğin ilgi alanına girer. Yüksek hızlı trenler mekanikliğe de girer sevgili arkadaşlar. Yine elektrik, manyetizma alanlarına da girer.
Neden B diyeceğiz? Çünkü arkadaşlar yanma olayından bahsediyor. Yanmadan ötürü ortaya çıkan ısıdan vesaireden ya da ışıktan bahsetmiyor. Direkt yanma olayı, yani kimyasal bir olaydan bahsediyor. O yüzden B şıkkını işaretliyorum. 6 ile devam ediyorum. 6 der ki fizik bilimi aşağıdaki bilim dallarından hangisine doğrudan katkıda bulunmaz? Direkt katkıda bulunmaz. Arkadaşlar biyolojiye katkıda bulunuruz. Biyolojide mesela kemik yapıları, kuvvet, değil mi? Dayanıklılık bunlarla alakalıdır. Astronomiye tabii ki veririz. Kütle çekim kuvvetleri vesaire. Şimdi normalde psikoloji demiş. Evet, cevabı psikoloji demeden önce okuyalım. Bak coğrafyaya da katkıda bulunur. Fizik bilimi doğrudan katkıda bulunur. Kimyaya da katkıda bulunur sevgili arkadaşlar. Psikolojiye de bana sorarsanız katkısı vardır ama doğrudan direkt bir katkısı bulunmuyor sevgili arkadaşlar. Yoksa beyin <clears throat> sinirlere bir takım elektrikler verme vesaireler, bunlar fiziğin dallarına da girer bana sorarsanız ama burada en zayıf şık psikoloji olduğu için psikolojiyi işaretliyoruz. 7 ile devam ediyoruz. 7 der ki bana küresel ısınma, buzulların erimesi, iklimlendirme konuları fizik biliminin hangi alt dalına aittir? Bak küresel ısınmadan bahsetti. Bir ısı değişimleri var. Isı değişiyor, buzullar soğuk, ısınıyor ki eriyor. Ne var? Burada bir ısı geçişkenliği, bir termodinamik bir durum var arkadaşlar. Termoyu unutmayınız. Termo zaten ısıyla alakalı şeyler. Optik, katı hal fiziği, mekanik, nükleer fizik, bunları daha önce de çok kere konuştuk. A diyoruz buna da arkadaşlar. A'yı işaretler, 8'e geçelim. 8 der ki fizik bilimi diğer bilim dalları ile etkileşimde yeni bilim dalları ortaya çıkmıştır. Gayet güzel. Tabii ki. Aşağıdakilerden hangisi bu bilim dallarından biri değildir? Fizikokimya, kimya ve fiziğin bir arada bulunmasıyla ortaya çıkıyor. Biyofizik, biyoloji ile fizik. Nükleer fizik, arkadaşlar nükleer fizik zaten fiziğin kendi alt dalı. Herhangi bir bilimle etkileşime geçmedi. Jeofizik, jeoloji ve fizik. Astrofizik de astronomi ve fizikle alakalı etkileşimde bulunan dal. Nükleer fizik diyoruz buna da. C'yi işaretledim. 9'da devam ediyorum. Son iki sorumuzu da çözelim. Fizik evrendeki olgu ve olayları değişik alt alanlarda inceler. Buna göre demiş. Löp, lüp, lüp, lüp. Olayları seçeneklerle eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır? Güzel. Hemen bütün ekranı da görelim. Sevgili arkadaşlar, dünyanın ayı çekmesi, iklimlenme sistemleri, telefonunda seslerin iletimi, Çekirdek reaksiyonu sonucunda enerji elde edilmesi. Bak iklimlendirme çok kolay. O termodinamik. Bunu ayarladım. Güzel. Dünyanın ayı çekmesi arkadaşlar. Elektromanyetizma. Bu da var. Hatta mekaniğin konusuna bile girer değil mi? Evet, gayet güzel girebilir. Telefonda seslerin iletimi, bak mekaniğe sokalım o zaman. Hani manyetik alanı var dünyanın ama dünyanın ayı çekmesi mekaniğin de alanına girer. Bir hareket söz konusu. Elektromanyetizmayı da telefonla seslerin iletimiyle ilişkilendirir sevgili arkadaşlar. Elektrik dalgaları vesaire. Geldim bak atom fiziği ve nükleer fizik. Şu ilk üçünü eşleştirdim. En kritik yeri sormuş zaten. Çekirdek reaksiyonları sonucunda enerji elde edilmesi. Arkadaşlar atomu aldım, inceleyeceğim. Bir çekirdeği var bu arkadaşın ve etrafında bulutumsu bir yapı var. Burada elektronlar var sevgili arkadaşlar. Burada da proton ve nötronlar çekirdek kısmında. Bak çekirdek reaksiyonlarından bahsediyor. Eğer ben iç kısmından bahsediyorsam atomun nükleer fizikten bahsediyorumdur. Dışından diğer atomlarla moleküller arasında çekimden bahsediyorsam da atom fiziği derim. Burada açıkta kalan atom fiziğidir arkadaşlar. D diyoruz buna da. Hop ve son soruya geçiş yapıyoruz. Son soru diyor ki fizik bilimini ilgilendiren gereçler ve fiziğin alt alanları eşleştirilmiştir. Buna göre bu eşleşmelerden aşağıda verilen eşleşmeler hangileri yanlıştır? Küçük gözüküyor olabilir. Bunu şöyle bir çevireyim ben. Şöyle daha güzel gözüksün sevgili arkadaşlar. Pil elektrikle eşleştirilmiş. Gayet güzel, doğru. Mıknatıs manyetizma gayet doğru. Hop prizma demiş, termodinamik. Oldu mu? Optik. Bunu ilk soruda da konuştuk. Demek ki üçüncüsü yanlışmış sevgili arkadaşlar. Şimdi telefonumu çevirip hop büyük bir keyifle sadece termodinamik prizma 3'ü derim. Yalnız 3'ü de nerede görüyorum? B'de görüyorum. B'ye de işaretledim. Şimdi o çok heyecanlı. En sevdiğim kısma geldik arkadaşlar. Testi bitiriyorum. Testi bitir dediğimde şıkları görüyoruz ve gurur tablomuz hepsi de doğruymuş. Güzel. Arkadaşlar böylelikle bu testimizin de sonuna geldik. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.